Kadınlar günü var diye.
Ay inanmıyorum.
Ve çok güzel hanımlar var. Ben de hanımlar günü diye kek getirdim.
Şimdi sizleri yaklaşık on üç yıl öncesine Show T V ekranlarında fırtınalar estiren Hülya Avşar Show'a götürüyoruz. Yalnız geçmişi olan bu yolculuğumuza başlamadan önce hemen belirtelim. Gülmekten karnınıza ağrılar girecek.
Cem Yılmaz!
Cem Yılmaz başında peruğu, elinde keki, tam teşekküllü katılmış programa. Hani kadınlar matinesine gelmiş gibi hazırlanmış ünlü komedyen.
Kadınlar günü var diye.
Ay inanmıyorum. İnan.
O günlerde daha delikanlılığının baharında olan Cem Yılmaz, sahneye adım atar atmaz patlatmaya başlıyor esprileri.
Uzun zamandır peruklaydım, çıkardım, rahatladım. Ve çok güzel hanımlar var. Ben de hanımlar günü diye kek getirdim. Beraber.
Seyirci kalabalık, kek dilimleri az. Ancak Cem Yılmaz bu. Çare tükenir mi hiç?
Bir, iki, üç. Ben sekize böldüm. Siz aranızda bunu üç yüz altmış dörde göre ayarlayın. Elden ele. Buyurun. Haydi bakalım.
Hanımlar hemen başlıyor kekleri yağmalamaya. Ancak Hülya Avşar bir hayli temkinli.
Yemeği. O onlara ilaç milaç atmıştır.
Buraya da mı? Hemen açıyoruz şimdi.
Ben dedim ya. Neyi açıyorsun?
Börekler.
Ha aman dur. <laughs> Ben...
Hülya Avşar biraz muziplik yapıp takılmak istiyor Cem Yılmaz'a. Ancak Cem Yılmaz'ın özgüveni her zamanki gibi zirvede.
Ay Cem çok çirkin olmuşsun.
Önceden de öyleydi. E tabi bitlere de bir şey tanımak lazım. Şans. Yani onlar da yaşasınlar onun için.
Diyorsun.
Bu renkli anların ardından programın ikinci konuğu Meltem Cumbul da katılıyor sohbete. Hülya Avşar o günlerde Meltem Cumbul hakkında çıkan haberleri saymaya başlıyor.
on sekiz yaşıma kadar erkeklerin farkında değildim. Herkes bana aşık oluyordu ama ben farkında değildim. on sekiz yaşına kadar bebeklerle oynadım diyen sen misin bir de? <laughs> Aa, görüyor musunuz?
Evet, bebeklerle oynadı.
Son...
Cem Yılmaz bu. Hiç rahat durur mu? Hemen bir espriyle dahil oluyor bu sevgili muhabbetine.
Çocukken oynadığı bebekler olarak geldik biz. Sürpriz, hep sürpriz olmuyor.
Nasıl baş edeceğim ben bugün Cem'le? Edemeyeceksin. Ben de edemeyeceğim, sen ne zaman?
Hayır, bir oyuncak ayı vardı ya küçük, o benim işte. Evet. Zamanla ge- geliştim. Bu, bu noktaya geldim.
Hülya Avşar sorularına, Cem Yılmazsa insanları kırıp geçiren esprilerine son hız devam ediyor.
Annemle babandaki zekayı merak ediyorum. Onlar nasıl insanlar?
<laughs> Hemen bağlanalım.
Hakikaten öyle.
Alo, bizi duyuyor musun? Çok neşeli insanlar.
Kaç kardeşsiniz?
Yani. altmış dört. Ama yalnızca üçü kullanımda. Yani
Programın sonunda kuliste yaşananlar da geliyor ekrana. O anlarda Cem Yılmaz bakın nasıl birbirine katıyor kulisi.
Hayır. Şimdi bunu nasıl yaptın bu rengi? Bu rengi.
Ne var yani?
Cem Yılmaz'ın muzipliklerinden illallah diyen Meltem Cumbul bir güzel tekme atıyor Cem Yılmaz'a.
Ne olamaz mı kardeşim? Çek.